Evet sevgili zula severler, videoma hoş geldiniz. Yeni bir video ile beraberiz. Evet sevgili zula severler, bu videomuzda ne yapacağız? Bu videomuzda yeni gelen Zula rekabetçi ödüllerini yorumlayacağız. Zula rekabetçi ödülleri biliyorsunuz ki değişti. Bir önceki gerçekten çok kötüydü. Videosunu da çekmiştik. O videoyu izleyin. Ne kadar kötü olduğunu zaten bilmeyenler de öğrenmiş olur böylelikle. Yeni ödüllerimiz ise gerçekten güzel. Zula güzel bir şey getirmiş. Buna hakkını verelim artık. O yüzden şöyle bir alkışlayalım. Fatih kasası, Padişah kasası. Bu arada Fatih kasasından sınırsız çıkıyor chat. Padişah kasası, Vezir kasası, Destansı Kasım kasası, Efsanevi Kasım kasası, Kasım kasası ve destelerden de platin deste veriyor ödüllerde. Gerçekten güzel hediyeler chat. O yüzden şöyle bir videomuza geçmeden önce like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada bilmeyenler vardır diye söylüyorum. Bu hesap on bin abonede sizin olacak hesap. Yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Şöyle bir like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman ne yapalım? Videomuza geçelim. Hadi bakalım. Okay, let's go. Evet chat, Çançinçon bahçeleri geldi. Bakalım Çançinçon bahçelerinde Martin Balbo nasıl bir şov yapacak? Kasaların oranlarını da yorumlamış olacağız. Mesela bu maçta kaybetsek de kazansak da gelen kasayı yorumlayacağız. Şöyle bakayım, ekstralarım var mı? Ekstralarım var. Lan şimdi gider şimdi kas takım e-sporcu takımı gelir ya. Bizde böyle şans vardır chat.
İlk kan.
Hayır. Adam e-sporcu, bir dakika chat. E-sporcu izleyelim. Evet, e-sporcu. Heh. Hı. Sonra ne kardeşim? Ne yaptın ya? A W P'yi ne yaptın A W P'yi? Heh. Evet, bitmez. Yani bu bitmez. O zaman atlayalım, sonraki rounda geçelim. Evet, Zula e, ilk roundu kazanmayı bildi.
Bombayı kur ve patlat.
İkinci roundda bakalım boş mu geçeceğiz? Yoksa dolu dolu yağdıracağız mı? Şöyle bir bakalım, bombamızı atalım. Attık bombayı, alalım. Oo, patlamış mısın? Çıtır çıtır gevrek mısır chat. Hadi oğlum, oradan bir bakarsın. Hmm, benim buradan atlamam gerek.
İki kişi. Keskin nişancı. Üç kişi.
Kardeşim yatıyorsunuz aşağı.
Bir kişi kaldı.
Kemerleri bağlıyorsunuz. Martin Balboa şovuna başladı. Hadi bakalım.
Mid'den geliyor.
Bomba kuruldu. Kasap. Gladio kazandı.
Alırım anahtarını. Yenim. Hadi bakalım.
Tek başınasın.
Oo.
Yani kız soldan geldi.
Ha, duvar vurdu ya. Chat duvar vurdu, ben bunu saymam. Sen madem bana duvar vuruyorsun, ben de sana duvar vurayım. Hadi bakalım. Kim kime nasıl duvar vuruyorsa göstersin kendini. Oğlum sen hilesin ya. Matilda beni kuşkulandırdı. Evet, ne oldu chat böyle ya? Bir anda üç bire döndü olay. Madem şuradan bomba atacaksın, ben seni vurayım o zaman. E bomba atmadın kardeşim. Kırık altına ben şöyle darbeli vuruş yapayım. Matilda sende hile var Matilda. Hile ya.
Bombayı kur ve patlat.
Hileysen senin neyse. Al bombayı, al bombayı içine, al bombayı. Yat aşağı kardeşim. Her kuşun eti yenmez.
İki kişi.
Hadi geç plan. Yat lan aşağı. Alırım anahtarını. Yeni. Tamam.
İki kişi.
Yat kardeşim yat. Temizinden yat hem de. Pagara eşek gibi koşuyorsun kardeşim. Eşek gibi ya. Eşek gibi koşuyorsun ya. Hadi oğlum.
Üç kişi.
Yat lan.
Bir kişi kaldı.
Hadi sen de seri gel. Seri gel, seri gel, seri gel, seri gel, seri gel. Yat. Yatmadı lan, dur. Yatıracağım onu, bekle.
Gladio kazandı.
Sen dua et kardeşim, tek yemedin, onu söyleyeyim. Şöyle bir A'ya cafcaflı bir girişimizi yapalım. Cafcaflı chat. Aha. Ha, kardeşimiz öldü, geçmiş olsun. Sen tek yemedin ama bombayı öldün. Tamam, güzel. Hmm. Hmm. Really?
Yukarıda kanka. Düz yukarıda.
Bu adam vurduk. Geri kalanlar nerede? Hadi bakalım.
Tam kafadan. İki kişi. Üç kişi. Bir kişi kaldı.
Kardeşim yatıyorsunuz, yatıyorsunuz aşağı.
Bir kişi kaldı.
Nereye bakıyorsun lan öyle?
Keskin nişancı. Bomba kuruldu.
Ha?
Canaz canaz bunu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
otuz kırk falan kanka.
Tamir, tamir. Çimenin orada. Hemen sol, hemen sol, hemen.
Solunda.
Solunda lan.
Sol sol. Abi.
Bomba bölgelerini koru.
Hemen şuradan B'yi keseceğim. O adam sinsi oynayacak çünkü. Oğlum karbon yeriz bak biz buradan. Biz buradan temiz karbon yeriz. Ben sana söyleyeyim, dikkat et. Büyük kırık. Ee sonra?
İki kişi.
Nereye oğlum, nereye? Nereye? Yat aşağı. Martin Balba var oğlum burada. Hayırdır? Oğlum adamın her vurduğu H S gidiyor ya. Çok ilginç chat. Yani bu adamdan şüpheleniyorum ben. Ya çok iyi oynuyor. Aga be. Dur bakayım dur. Hadi sis at. Nereye oğlum, nereye? Nereye lan?
A'dalar.
İki kişi.
Hadi canım.
Bir kişi kaldı.
Chat o neydi lan az önce? Hissiyattı galiba.
Tek başınasın. Zula kazandı.
Ha, şimdi A yaptılar.
Yat kardeşim, iyi geceler. Sütünü içmeyi unutma yalnız, süt önemli.
Maçı kaybettin.
Chat, elimden geleni yaptım ancak ve lakin kaybettik. Bakalım hangi kasayı verecek bize? Hangi kasayı vereceksin? Zula güzel bir kasa ver bari, şöyle yenildiğimize değsin. Normalde bu kasaları biriktirip e, biliyorsunuz serimiz var. O seriyi hatırlayanlar yazsın bakalım. Durdurup yazın bakalım. Zula rekabetçi oyna, Z P'ye de uyma. Bakalım ne çıkacak. Sınırsız F N falan, hadi bakayım. Cehennem garantili deste çıktı. Cehennem garantili desteği açalım. Açalım kardeşim. Evet. A W P lazer çıktı. Cehennem kırmızı lazer çıktı chat. Evet. Yeni rekabetçi ödülleri bu şekildeydi. Kaybettik ve Kasım kasasından cehennem garantili deste çıktı. Belki de sınırsız bir şey de çıkabilirdi yani. A K kırk yedidir falandır filandır, Glock on sekizdir çıkabilirdi. Yani yeni ödüllerin yorumu bu şekilde. Şimdi biz bunları biriktireceğiz. Biriktirdikten sonra bakalım kasadan neler çıkacak. Biriktirmeye başlayalım. Videom hoşunuza gittiyse, kanalım ilginizi çektiyse videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.